Evet sayın seyirciler, şimdi biz hep hastanelere gideriz, mikrofon uzatırız. Şimdi bana uzatacaklar efendim. Sevgili asistanımız Evşen Hanım, Evşen Şen bize uzatacak, soracak. Ama ben daha inneyi vurmadan bari bir konuşayım dedim efendim. Çok değerli Almanya Koblenz'te doktor, hem de mükemmel bir doktor Andreas Dyck, değil mi efendim? Evet. Hakikaten çok güzel bir hafif eli var. Geçen bel fıtığından da bana 6 inne belimden yedim. O günden sonra, 2 gün sonra yemin ediyorum ağrıların hepsi geçti. Belki 10 sene, belki 12 sene artık ne kadar giderse öyle bir usta doktor Andreas Bey. Andreas Bey. Şimdi de benim ne fıtığım vardı?
Boyun fıtığı.
Evet efendim, konuşsun diye boyun fıtığımdan söyledim, rica ettim. Dedi ki ben sana bir geçici bir inne vuracağım. En az 6 ay veya 12 ay o ağrı olmayacak. Ama geri sonrası yine sana kalmış. Ne yaparsan yaparsın. Evet, şimdi canlı inneyi yiyeceğiz. Bakalım nasıl ağrıyacağım. Haydi bakalım. Soğuk soğuk biraz.
Evet.
Yunus Bey, korkuyor musunuz?
Vallahi korkmuyorum çünkü eli hafif. Daha önce 6 tane demiştim ya, bel fıtığından 6 tane vurdu. Tam o kemiklere girdi. Şimdi de Allah nasip ederse atlatacağız. <laughs> Hakiki ameliyat işte böyle yapıldı. Şimdi de bir inleyeceğiz.
Bugün sizi diğer günlere göre daha rahat gördüm. İlk başta belinden iğneyi vurulacağı zaman çok korkuyordunuz.
Vallahi
Şu an gayet iyisiniz. Demek ki doktorumuzun eli de çok hafif.
Arzu Hanım ve Andreas Bey ve Özlem Hanım sayesinde biraz oldu. İyi, iyi oldu ama daha sonra daha da güzel oldu.
Hadi bakalım, çok geçmiş olsun.
Sana da vuralım canım.
Vallahi çok güzel olur. Benim de çok ağrılarım var.
Özlem Hanım'a da.
<laughs>
Ondan sonra Arzu Hanım'a.
Daha sonra inşallah siz bir iyileşin.
Sonra Andreas Bey.
Evet, siz bir iyileşin, sonrasına bakarız.
Besti doktor.
Teşekkür ederim.
Vay çok güzel. Türkçe de biliyor efendim. Sevgili eşi. Bana öyle diyor Arzu Hanım.
Yunus Bey, iyi misiniz?
İyi iyi süper. Eli hafif. Değil mi Arzu Hanım? Evet sayın seyirciler ve vurulduk. Çok güzel. Sanki böyle bir sinek. Geçti, biraz sıktım kendim ama geçti. <laughs> Çok şükür. Vielen Dank.
Teşekkür ederim.
Şimdi Sie haben schon einen İnne. İnnenin ismi ne?
Injektion.
Injektion.
İnjektör.
Injection.
Bu niçin vuruldu? Warum?
Hm?
Für was?
Gegen die Schmerzen, damit es nicht weh tut halt, damit die Schulter, die schon verschlissen ist, die bekommt jetzt die Entzündung weg und dann schmerzt die Schulter nicht mehr. Dann hat man keine Schmerzen mehr.
Ne dedi efendim?
Ağrıları için genelde çok uzun sürdüğü Entzündung da olmuş.
Evet.
Ya bundan önce röntgende çekmiştik ya.
Evet.
Bugün biraz önce doktor Beck kendisi bakmıştı. Onun için vurduk bu iğneyi.
Geçici. 6 ay falan değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani 6 ay bir sene sürüyor. Yani hastalar faydasını görüyor.
Ne güzel, helal olsun. Burada başka neler yapıyor acaba? Burada mesela bu odada.
Was du sonst noch hier machen würdest.
Also ich bin ein Operateur, also ich operiere, ich kann Schulter operieren, ich kann Kniegelenk operieren, ich kann Handgelenk operieren, ich kann Ellenbogengelenk operieren. Alle Operationen, die ich mache, meistens mache ich durch kleine Löchlein. Es wird nicht aufgeschnitten Gelenk, es wird mit der Kamera reingeguckt, dann kann ich mir alles anschauen, sehe ich, wo der Schaden ist und das kann ich direkt in einem beseitigen. Das hat den Vorteil, dass es weniger schmerzhaft ist, weniger Gefahr für den Patienten, weniger Risiken halt und funktioniert einfach besser.
So, was ist das?
Das ist eine Optiker, damit gehe ich ins Gelenk und dann kann ich auf dem Monitor sehen, wie das da aussieht.
Ya.
Und wenn ich da was finde, was ich reparieren muss, mache ich zweites Löchlein, bringe so ein Instrument und repariere das Ganze.
Önce bundan diyor, bakıyorum. Ondan sonra yerini teşhis edip iğneyi vuruyorum.
Aynen öyle.
Daha önce ne söyledi? Daha önce konuştu ya.
Aynen öyle. Yani burada kendi ameliyathanemiz var arka tarafta.
Göreceğiz efendim biraz sonra. Evet.
Sterilizasyon yani her şey içinde. Bu mesela optik olarak ameliyat hasta uyuduktan sonra narkoz doktorlarımız da geliyor buraya. Yani eğer mesela bakıyor kemik mesela aşağıya inmiş, onu
Düzeltiyor. Ona göre şey.
düzeltiyoruz. Aynen öyle.
Tabii çok güzel. Peki daha önce bir şeyler konuştu.
Aynen öyle.
Burayı dedi, burayı dedi, burayı.
Evet, yani mesela evet yani herkes burada Koblenz'te herkes yapmıyor. Buranın özelliği bizim kendi patronumuz omuz, dirsek,
Evet.
el, diz ve ayak bileğini yapıyoruz.
Ameliyatla tabii.
Evet, yani çok her yer, evet günlük hastalarımız buraya geliyorlar.
Ve günlük.
Ameliyat ediyoruz, burada yatıyorlar, akşama eve gidiyorlar.
Ne güzel.
Yani akşamları evde. Biz kendi cep telefon numaramızı veriyoruz. 24 saat servisindeyiz. Yani ertesi günü bize gelinceye kadar.
Ne güzel ya. Gratulieren. Stimmt. Ich habe in Deutschland ungefähr 50 Jahre gelebt, aber erste Mal so für unsere hier und hier. Eine richtige Doktor. Stimmt.
Dankeschön.
Vallahi.
Dankeschön.
Sen Türkçe biliyor?
Ne, ne, bisschen.
Ne kadar? Nasılsın?
İyiyim.
Türkiye nerede güzel?
Hangi şehir?
Wo findest du welche?
Welche Stadt? Gefällt Ihnen?
Istanbul. Istanbul.
İstanbul.
Ja.
Ganze Welt weiß İstanbul.
Ja. Es gibt viele schöne Städte.
Schön.
Es gibt Bursa, schöne Stadt.
Ja.
Zweitschönste Stadt, finde ich halt. Ist ganz anders. Izmir ist sehr schön.
Oh, schön.
Bodrum ist schön halt, ja.
Adana, Adana.
Adana war ich noch nicht.
İskenderun weißt du?
Nee, war ich noch nicht.
Hatay. Oh, unsere Stadt.
Kenne ich nicht. Ja, da muss ich hin halt. Da muss ich mir angucken.
Und Samsun auch schön.
Samsun ist auch schön, ja.
Özlem.
Ja.
Oh, ist prima.
Ja.
Evet, şimdi efendim o ameliyathaneleri hep göreceğiz. Burası böyle bir inne olayı. Şimdi oraları göreceğiz. Doktorumuza soracağız her Doktor Andreas Bey'e ve de sevgili baş hemşerimiz Arzu Hanım'a. O detayları anlatacak bize, değil mi efendim? Az sonra, biraz sonra. Avrupa Yolcuları TGRT'de nerede? Koblenz'te. Nerede devam ediyor? Burası neresi?
Koblenz.
Burası. Yer olarak.
Koblenz'in içi.
Tamam da polikliniği söyle.
<laughs> Orthopädische Tagesklinik Andreas Dr. Dyck.
Evet. İşte Özlem Hanım, sevgili baş hemşerimizin asistanı efendim. Merhabalar.
Merhabalar Ümit Bey.
Nasılsınız efendim?
İyiyiz, teşekkür ederiz siz.
Ne güzel bir yerde görev yapıyorsunuz. Takdir ediyorum sizi. Şimdi burada neler yapılıyor burada?
Biz burada eklem ağrılarını, özellikle diz, omuz ameliyatlar yapıyoruz günlük.
Odayı görsün.
Eklem ağrıları, problemleri çeken hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Bu da bu odada değil mi? Her yerde.
Evet, 3 odamız var. Altta tekrar bir yerimiz var.
Evet. Altta ne var efendim?
Altta da yine muayenemiz var.
Evet efendim, şimdi röntgen kısmına geliyoruz.
Evet, burası da röntgen odamız. Şok dalga terapimiz.
Bu.
Evet.
Evet. Burası.
Röntgen.
Burası röntgen. Oo, koca makine bunlar.
Aynen.
Değil mi? Evet Arzu Hanım, burası kein Eingang, giriş yasak diyor.
Evet, ameliyathanemiz.
Neden?
Şimdi şu anda ameliyat olduğundan içeri giremeyeceğiz maalesef.
Canı sağ olsun.
<laughs> Kusura bakma.
Evet. Şimdi şöyle o bir odalarımıza bakalım. Hadi bakalım.
Evet efendim, yukarıdan aşağı indik. Bakın burası bekleme salonu. Ne güzel. Oh, süper. Süper bir yer. Manzarası süper. Burası hemşeriler gelir. Burada yazarlar, çizerler biliyorsunuz efendim, Türkiye gibi. Burası da muayenehane. Her şey. Bunların işleri böyle olduğu için Allah abi. Burada da Das Hüftgelenk, Das Sprunggelenk. Efendim kaç doktorunuz vardı burada? 3.
Üç tane doktorumuz var.
İsimleri ne?
Biri patronumuz Dr. Andreas Dyck, deminden tanıştığınız.
Evet.
Bir Doktor Ying var.
Hep aynı branşta mı?
Hepsi doktor. Evet, ortopedi Unfallchirurgie olarak.
Ne güzel.
Bir tane de kadın doktorumuz var, Frau Dr. Kingler.
Burada ne yapıyorsunuz burada?
Burada da muayene odası.
Muayene odamız.
Muayene odası.
Hı? Evet, her gün iki doktor oluyor burada.
Evet. Maşallah. Burası?
Yine burada bir odamız daha var.
Evet. Oo, süper. Çok güzel ya. Allah Allah. İnsan neresinde arıza varsa hepsi var burada. Vallahi billahi.
Einer von den Sachen zum Beispiel, wo wir behandeln, da sind die Rückenschmerzen. Jeder Mensch kennt Rückenschmerzen. Gerade ab dem 14. Jahrhundert ist die Wahrscheinlichkeit so groß, dass fast jeder hatte schon Schmerzen oder wird irgendwann haben halt. Die häufigste Ursachen für die Rückenschmerzen sind die Facettengelenke. Das sieht man hier auf dem Röntgenbild. Das heißt, durch die Überbelastung im Laufe des Lebens entsteht Arthrose, die verschleißen und führen zu Rückenschmerzen, die uns dann über Monate und teilweise Jahre quälen. Muss aber nicht sein. Das heißt, es gibt Möglichkeit, einen Patienten davon zu befreien und mit relativ wenig Aufwand. Das ist keine Operation, das ist ein kleines, elegantes Verfahren mit kleinen Nadeln, wo man quasi mit der Nadel geht an die Facettengelenke. Jedes Facettengelenk hat einen Nerv, der die Schmerzen weiterleitet und die Probleme ans Gehirn weiterleitet, dass man weiß, okay, jetzt habe ich da Schmerzen, wir wollen das aber nicht wissen. Diesen Nerv kann ich ausschalten mit relativ wenig Aufwand innerhalb von 5 bis 10 Minuten. Wenn diese Prozedur durchgeführt wird, die braucht auch keine Narkose, ist der Patient eigentlich unmittelbar danach anschließend beschwerdefrei. Und ja, diesen Verfahren nutzen wir für chronische Rückenpatienten.
Doktor Bey yaptığı tedaviyi anlattı. Omurilikte tabii herkesin bel ağrısı çektiği dönemlerde, özellikle aşınmadan oluşan bel ağrısında Doktor Dyck tedavi ediyor bunları.
Evet, omuriliklerine yaptığımız tedavi yöntemleri var. Biri röntgen altında ameliyathanede iğne vuruyoruz. Doktor bey ilk deneme iğnesi yapıyor. Omurilikte oluşan işte sağ ve sol tarafa vurulan 6 tane iğne var. Onlar deneme olarak yapılıyor.
O bana vurulan.
Size yapılan daha aslında kalıcı bir işlem termoterapisi o.
Evet.
Termoterapisi yapılan, yani sinirlere yapılan iğneye elektronlar veriliyor.
Yemin ediyorum bakın sayın seyirciler, öyle bir olay yok. Türkiye'ye gidiyorsun, aa ben iyileştiririm diyor bilmem ne falan. Ameliyat yapıyorlar. Nein, hepsi buraya geleceksiniz, yemin. Bu az önce bahsetti doktor bey, tercümesini de yapıyor sevgili Özlem Hanım. 6 tane iğne tam yerlerine, böyle tam yerine vurdu şuraya, değil mi?
Gösterebiliriz isterseniz.
Heh, buraya, değil mi?
Dr. Dyck, würden Sie gerade zeigen?
Das Problem ist, ja, das Problem sind die Facettengelenke.
Genau, wo sind die Facettenspritze?
Das sind die unteren drei Etagen.
Ja, ja.
Da sieht man diese Gelenke und man geht mit der Nadel unter dem Gerät, sehe ich, wo diese Gelenke sind. Also das macht man nicht im Zimmer, sondern im OP, wo man ganz gezielt diesen Nerv trifft. Damit es noch genau ist, wird diese Nadel, das ist so eine Spezialnadel, die wird an so ein Gerät angeschlossen, es wird Strom durchgeleitet und man schaut, hat man diesen Nerv wirklich gut getroffen, hat man auch den richtigen Nerven getroffen, damit es wirklich alles hundertprozentig funktioniert. Und wenn man dann merkt, okay, das ist so, dann wird die Stelle betäubt und dann wird die Spitze der Nadel auf 90 Grad erhitzt. Patient verspürt nichts, weil die Stelle schon betäubt ist. Und anschließend, weil der Nerv dann nicht mehr Schmerzen weiterleiten kann, ist der Patient schmerzfrei. Und das kann man im Bereich der Lendenwirbelsäule machen, in sämtlichen Etagen, wobei natürlich am meisten sind die unteren drei Etagen betroffen, aber grundsätzlich kann man das an sämtlichen Etagen machen. Das heißt, es ist eine risikoarme Therapie, ohne größere Belastung für Patienten, halt funktioniert sehr gut, elegant und vor allem ab nächsten Tag ist er schmerzfrei. Das heißt, er kann alles machen, ohne dass ich quälen mache. Da ist nicht viel zu beachten danach.
Und wie lange ist es dann nicht mehr Schmerzen?
Jahre, also Jahrzehnte eigentlich. Also ich habe Patienten, die ich vor über 15 Jahren schon damit behandelt habe und die sind seitdem immer noch schmerzfrei. Also es ist, nee, 15.
Nur ein Jahr. Ama 15, 15 sene. Bakın öyle bir şey olamaz. Neredeyseniz buraya bir telefon açın, randevu alın. Özlem Hanım'dan gelin, röntgeninizi çeksinler. Ona göre burada o olayı yapsınlar. Yemin diyorum öyle bir şey olamaz. Yani 15 sene o ağrı olmayacak bel fıtığında. Öyle diyor ve ben vuruldum. Hakikaten ben ikinci günde sağlığıma kavuştum.
Ja, zwei Tage, zweite Tage, dann nicht mehr Schmerzen.
Ja, genau so ist es, genau.
Stimmt.
Am ersten Tag ist noch ein bisschen Schmerz von der Wunde, halt am nächsten Tag geht das Ganze weg und dann sind die Patienten schmerzfrei. Der große Vorteil bei dieser Therapie, dass der Patient eigentlich ab dem gleichen Tag alles ganz normal machen kann. Der muss sich nicht ins Bett legen, der muss nicht schlafen, der kann bewegen, der kann arbeiten, also der ist komplett uneingeschränkt.
Sofort.
Ja, sofort eigentlich.
Hemen iğne yedikten sonra böyle yatacağım falan yok. İşine gidiyorsun, arabanı kullanıyorsun ve anında iyileşiyorsun. Günlük poliklinik burası evvelallah. Hakikaten süper bir doktor, süper bir çalışanları var ve süper beyin. Ona göre eğer varsa öyle bir ağrınız geleceksiniz. Bir alo Özlem Hanım'a veyahut da bizim Arzu Hanım'a randevu alacaksınız. Doktorumuza başvuracaksınız. Size gereken bilgileri verecek. Alt kısmımızda bu güzel mekanın, polikliniğimizin telefon ve adresleri aşağıda yazılı. Oradan bilgileri alır, alo dersiniz efendim. Ne? Wir haben Ihre Telefon unten geschrieben und wenn Sie wollen, die Leute, hallo, wir wollen einen Termin, ich habe so viel Schmerzen, brauchen nicht mehr. Wir sagen immer, lachen, immer, essen, immer glücklich bei unserem Doktor. Ja? Efendim, bu güzel mekan Koblenz'te, Almanya Koblenz'te, Ortopedi Poliklinik günlük. Doktor Andreas Dyck idaresinde süper ortopedi kliniği efendim. Eklem hastalıkları, ayak cerrahi, el cerrahi, eklem hastalıklarından sonra poliklinik hizmetleri, ultrason muayenesi, omurga tedavisi, röntgen muayeneleri, şok dalga terapisi, hepsi ve daha fazlası sevgili doktorumuz Andreas Dyck idaresinde olan Ortopedi Günlük Klinik ve Ameliyat Polikliniği. Seçkin işlerini bilen usta çalışanları ile baş hemşiremiz ameliyattan sorumlu Arzu Dyck ve asistanı sevgili Özlem Aktaş bu güzel polikliniğe hizmet vermenin gururunu yaşıyorlar efendim. Biz dolaştık, iğnemizi de yedik. Hem bel ağrısı hem omuz hepsi bitti. Şimdi finale geliyoruz efendim. Hakikaten çok tatlı insanlar Andreas Bey doktorumuz ve de sevgili hemşirelerimizin kralı, ustadı Arzu Hanım ve de Özlem Hanım asistanı. Bizim asistana da Teşekkür ediyoruz, sağ olsun. Doktorumuza çok teşekkürler. Çok çok teşekkürler. Buraya gelin, arayın, telefon numarası aşağıda ve hemen geçsin, yemin ediyorum. Burada zaten randevu alıyorsunuz. Burası dolu, tıklım tıklım. İş bittikten sonra biz geldik buraya. Evet efendim. Son olarak ne diyorsun sen buraya? Gelsinler.
Rahatsızlık duyan eklem ağrıları, omuz problemleri, her türlü eklem ağrılarıyla şikayeti olanlar bekliyoruz bizi arasınlar.
Bizi arasın.
Buyurun gelin. Biz yardımcı oluruz. Elimizden geldiğini yaparız.
Çok teşekkür ederim. Was Sie wollen sagen für die Leute, ganze Welt, weil diese unsere TGRT ist, ganze Welt spielt und zeigt.
Okay, was ich will zeigen?
Nee, was du möchtest denen sagen.
Ja, für die Leute.
Was du denen...
Ich wünsche Ihnen, dass die gesund bleiben, dass die immer gesund bleiben halt, ja.
Sağlıklı olsun insanlar diyor.
Und ich wünsche halt der ganzen Welt, dass mehr Frieden kommt halt, ja, und dass die Leute sich wieder mögen und gut verstehen halt, ja.
Dankeschön, jawohl, vielen Dank.
Danke, danke.
Evet, Doktor Andreas. Alkışlayalım her Doktor Andreas hep beraber. Evet efendim, Allah'a ısmarladık. Sevgiler, mutluluktan. Efendim Almanya Koblenz'te süper bir ortopedi polikliniği, günlük en kral yer burada Doktor Andreas Bey'in yeri. Evet, Allah'a ısmarladık. Haydi bakalım.
Gecemde bir başkadır senin yerin gönlümde, mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir. İlk kurşunu buradan attık düşmana, özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına, Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende, mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde, mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi.